Tüm Cep Haber takipçilerimize tünaydınlar diyoruz. Bugün on bir Kasım Pazartesi. Dün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümünde çeşitli anma etkinlikleri oldu. Onunla ilgili konuşacağız. Canlı yayınımızı paylaşarak yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Bir hafta bir ara vardı. Ercan Bey Gönen'deydi. Yine sizlerle birlikteyiz. Buyurun Ercan Bey.
Evet, ben de tüm izleyicilerimize hayırlı haftalar diliyorum. E, hayırlı işler dileyelim ama tabii piyasa gerçekten çok kötü. E, biraz sonra onu da konuşacağız. Onun öncesinde e, ülkemizin kurtarıcısı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü e, biz de özlem ve minnetle anıyoruz. Tabii burada söylenmesi gereken e, birçok konu var. Maalesef Atatürk de e, sade işte heykelleriyle, resimleriyle, e, gece nöbetleriyle e, tamamen görsel şova döndü. E, gün geçtikçe de şova gidiyor. Oysa fikirleri, ilkeleri, yani Atatürk anıtının önünde gece sabaha kadar nöbet tutanlara şu ilkesi kaç tane, üç tanesini say bakalım, bir de anlamlarını söyle desen maalesef kimse bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Ben en son mesela ekonomiyle ilgili bir ilkesini paylaştım. Ee, işte Cumhuriyet Halk Partisi, hani en önde Atatürkçü onlar baktığımız zaman hepimiz Atatürkçüyüz de hani bir adım daha önde e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bakıyorsun. Uygulamış oldukları ekonomik sistemin Atatürk'ün ilkeleri, devletçilik ilkesindeki ekonomi düşüncesiyle e, bağdaşmıyor. Her şeye müdahil olmuşlar. Atatürk bile işte bundan yüz yıl önce söylemiş bunu. Demiş ki devlet özel sektörün ulaşamadığı yerlerde, bugün belediye de devlet. Oradan girmek istiyorum. E, Gönen'e de gittim. Gönen'de de gördüm buna benzer. E, şimdi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kafe, kafesi var orada. Tost satıyor, ayran satıyor, limonata satıyor. Şimdi bizim belediyeler aşevi yaparsın sosyal belediyecilik ama tuttular kent lokantası yapıyorlar. Yani şuraya geleceğim. Atatürk'ün karanfil sunmaktan, heykeline çiçek vermekten, gece nöbet tutmaktan, bol bol sosyal medyada resim paylaşmaktan maalesef ya bu adam yüz yıl önce ne söylemiş? Nasıl bu memleketi ayağa kaldırmış? Eğitim için ne demiş? E, kalkınma için ne demiş? Doğruluk, dürüstlük için ne demiş? Yani herkes nutuk kitabı. Bende de var üç tane. Bende dahil onlardan bir tanesi. Nutuk şeyde duruyor, cilt çok güzel nutuk. Daha sayfası açılmamış. Ne olmuş? Kimse buna bakan yok. Sadece bu sosyal medyayla beraber o kadar hızlandık ki sosyal medyada en çok Atatürk fotoğrafı paylaşan en çok Atatürkçü oluyor. Ya kardeşim Atatürk, Atatürkçülük ne?
Öyle bir şey yok. Tabii ki değil.
Say bakalım şu ilkelerini, düşüncelerini, fikirlerini.
Evet. Doğru.
Ya neyse hangi birini söyleyeceksin?
Hadi o zaman dünkü törenlerle ilgili biraz e, konuşalım.
Yani
Dün e, on Kasım'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı Yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi Çorlu'da da çeşitli anma etkinlikleriyle anıldı Ulu Önderimiz. E, Atatürk anıtına çelenk konuldu. E, Çorlu Kaymakamımız e, Murat Eren, beşinci Kolordu Garnizon Komutanı Tümgeneral Muammer Alper, e, Çorlu Cumhuriyet Başsavcısı Bilgehan Yücel ve Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt e, törendeydi. Katılım yoğundu. E, partililer, tabii her zamanki gibi Ercan Bey, e, dur önce şeyi bitireyim de. E, Atatürk Evi dün on Kasım olması münasebetiyle biliyorsunuz Çorlu Belediyesi'nin Çorlu'ya kazandırdığı bir Atatürk Evi var. E, binlerce Çorlulu vatandaşımız, Çorlu ve ilçelerden gelen vatandaşımız Atatürk Evi'ni ziyaret ettiler. Dün yine e, Nefes Park'ta bulunan Atatürkçü Düşünce Derneği'nde de bir Atatürk büstünün açılış töreni gerçekleştirildi. E, Ulu Önderimizi biz de saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz bu vesileyle. E, bunun yanında tabii e, Ercan Bey dün yine çelenkler hani yasak diye e, biliyorsunuz üç çelenk e, konuluyor. İşte kaymakamlık, e, garnizonun e, çelengi ve Çorlu Belediyesi'nin çelengi. O çelenk töreninin bitmesinin ardından da başta AK Parti olmak üzere tüm e,
Siyasi partiler.
parti, siyasi partiye mensuplar çelenklerini tek tek Atatürk anıtına koydular. Ya yasağı kaldırmak lazım ya da yasağa uymak lazım, bilemiyorum. E, yine Atatürk anıtı e, vatandaşlarımızın da e, bu şey günde, e, acı günde yine e, çok ilgi gösterdikleri bir anıttı. Çiçeklerle vatandaşlarımız ataya olan bağlılığını dile getirdiler. Halk Eğitim Merkezi'nde de çelenk sunumunun ardından bir e, tören yine e, anma programı e, Halk Eğitim Merkezi'nde de yapıldı diyelim Ercan Bey.
Ya Atatürk mezarından kalksa yemin ediyorum görse bunların hepsini siz ne yapıyorsunuz? Çocuk gibiyiz ya. Yani bir çocuğa Atatürk'ü sevdirmek için resimleriyle, katıldığı işte, işte ne bileyim görselleriyle ana, ana sınıfındaki çocuğa Atatürk'ü böyle sevdirebilirsin. Ama zaten bir hafta önce, on gün önce yirmi dokuz Ekim törenleri, konserleri, şimdi Atatürk sosyal medyaya bak, belediyeler, özellikle işte yani bizim şehrimiz Cumhuriyet Halk Partili, Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partili, yedi tane ilçe Cumhuriyet Halk Partili. Tamamen Atatürk. Ya kardeşim yolu ne zaman yapacaksınız? Ne bileyim kültür merkezi ne zaman yapacaksınız? Kapalı şeyi, otogarı ne zaman yapacaksınız? Ya bu nasıl bir, bu paralar böyle para ve zaman. Baktığın zaman belediyelere yirmi dokuz Ekim, zaten yirmi dokuz Ekim'i kutlamadan bir hafta önce başlıyor. Kutladıktan bir hafta sonra on beş gün öyle geçti. Hadi on Kasım geldi. Orada bir on gün geçti. yirmi beş gün, bir ay.
Ya yazık günah değil mi ya?
Neden kutlamayalım mı?
Ha ya bak kutlamayalım mı? Kutlayalım ama asıl bak Gülgün Hanım, asıl işimizi kay, kay, kaybetmeyelim.
Muhalefet olmak için yine böyle şey yap yapmaya başladı. Neden? Asıl işimiz baki bizim Ercan Bey. yirmi dokuz Ekim'de. Ha uzun kutlu dediğin gibi on on beş gün değil.
Ya Gülgün Hanım şimdi sosyal bak sosyal medyayı yansıtayım mı?
yirmi dokuz Ekim bizim Cumhuriyet Bayramımız. on Kasım bizim Ulu Önderimizin vefatı. Bunları tabii ki kutlayacağız, anacağız.
Bunları bunları kutlayacak olan siyasi partiler olabilir. Cumhuriyet bak burada şimdi sosyal medyada diğer ekranda görüyorsun Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanlığı. Bütün ilçelerde gitmiş, kutlamış, onu yapsın. Bakıyorsun Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medyası o da aynı. Ya sen belediyesin. Senin asli görevin tamam destek ver, kutla, e, hiç kutlamamazlık yapma. E, bu kadar da değil artık ya. Ya bizim yola ihtiyacımız var. Yağmur suyuna ihtiyacımız var. Kanalizasyona ihtiyacımız var.
Anlamakta zorluk çekiyorum şu anda. Ne, ne demek istiyorsun yani?
Ya Gülgün Hanım duvara duvara vurduk.
Abi bir gün kutlanıyor bu iş ya da bir gün anılıyor yani. Ertesi gün şimdi bugün normal hayata dönmezlerse bunu burada eleştirirsin.
Ya.
Şu anda neyi eleştirdiğim ya, eleştirmek için eleştiriyorsun Ercan Bey.
Peki tamam.
Yok, neyi eleştirdiğini anlat, ben de anlayayım ya.
Şimdi şöyle şu fotoğrafı kaldıralım Atatürk'ün Atatürk'ün saygısının önünde.
Ben de anlayayım, evet.
Zaten adam kalkıp mezarından kalksa yemin ediyorum buradaki özellikle Cumhuriyet Halk Partilileri yani fırçalar, hadi öyle söyleyeyim.
Sponsorlarımızı alalım Ercan Bey.
Ya ne yapıyorsunuz sizler ya? Ya kalkınmayı ön plana çevirelim.
Çevirsene resmi Ercan Bey.
Kalkınmayı ön plana almış.
Tamam, sponsorlar dursun Ercan.
Ee, bakıyorsun işte yüz yıl önceki Atatürk'ün ilkelerini okuyorsun. Dönüyorsun bu tarafa bakıyorsun. Ya diyorsun ki vallahi yazık ya.
Neyi eleştiriyoruz biz Ercan Bey?
Vallahi. Peki tamam.
Vallahi ay neyi şu gerçekten anlamıyorum.
Doğru, zaten niye eleştiriyoruz? Zaten bak bu bu yobazlık.
Şu anda anlama zorluğu çekiyorum. Biz üstünden on beş gün mü geçti?
Bu işte on beş gündür.
Ne oldu? Hep onları mı yapıyorlar?
Ya hayır, ben şimdi burada bakıyorum Büyükşehir Belediyesi'nin, Çorlu Belediyesi'nin, Çerkezköy Belediyesi'nin, e, ne bileyim Saray Belediyesi'nin, hepsi aynı.
Heh. Hepsinde aynı şeyler var. Tamam. Şimdi bak.
Hepsi e, okula da gittik.
Perşembe. Tamam.
Gündüz konser verdik.
Tamam.
Atatürk'ü andık. Atatürk'ün sevdiği şarkıları dinledik. Atatürk anıtına çelenk koyduk.
Tamam.
Yürüyüş yaptık, nöbet tuttuk.
Bak eğer Perşembe günü kahve molası canlı yayını yine yapacağız biz.
Evet. Evet.
Perşembe günü de bu paylaşımlar hala devam ediyorsa burada birlikte eleştiririz.
Ya o zaman yuh deriz zaten.
Ama dur yani dün on Kasım'da tabii ki yapılanlar ondan önce yirmi dokuz Ekim'de.
Evet.
Tabii ki anlatacaklar Ercan Bey, yapma Allah'ını seversen.
Peki. Ya zaten ya, an, an, ya zaten yok ondan ondan sonra zaten başka bir bayram geliyor.
Perşembe birlikte eleştiririz ama. Hala devam ediyorsa eleştiririz.
Ondan sonra zaten başka bir Sarayın Kurtuluşu, Çorlu'nun Kurtuluşu, yirmi dokuz Ekim, otuz Ağustos, on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan bayram, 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 kutlama, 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 konser.
Yok başka bir şey. Şu anda bir şey yok.
Yani Ya Gülgün Hanım, ben farklı düşünüyorum demek ki.
Hatta ya işte çok değişik düşüyor. Bir hafta yayın yapmadın herhalde, böyle strese girmişsin.
Ya hayır, bir yayın yapmaya gerek yok ki.
Evet.
Ben işte Gönen'e de gittim, Balıkesir'e de gittim.
Hmm.
Bakıyorum yani zaten artık dünya küçüldü. Avcumuzun, parmaklarımızın ucunda giriyorsun, buradan bakıyorsun. Ya bir tane kardeşim bir şey gördüm. Marmaris'inde e, Onur Başkan seçim zamanı e, işte bir yere gitmiş de çamurmuş, o yolu kaplamış. Ha, helal olsun. Yani orada bir on metre, yirmi metre, elli metre bir yola o da kırpıntı asfalt dökmüş, vatandaşı çamurdan kurtarmış. Helal olsun dedim. Ya başka sen söyle Gülgün Hanım, o zaman Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin söyle bir yaptığı bir şeyi söyle ya.
Dur canım şimdi yani nereden nereye geçtin? Şu anda sen şey anma ve bir şey törenlerindeki paylaşımları eleştiriyorsun.
Tamam ben ya
Şu anda Perşembe günü bakacağız neler yapmışlar.
ya Perşembe değil, geçmişe yönelik üç ayda belediyenin yaptığı bir yol aklında var mı? De ki bana, bana de ki
Yok da yok. Bak öyle gelirsen tamam haklısın.
e, tamam o zaman ben
Onda bir şey yok ama sen diyorsun ki sürekli bay, e, tabii ki paylaşılacak.
ya
Hadi birkaç tane de mesaj okuyacağım Ercan Bey. E, Çorlu Cadde Güler Özmen iyi yayınlar dostlar demiş. Sevgiler Güler'cim. Tahsin Gizgen Veli Meşe'den e, sevgiler demiş. Biz de Veli Meşe'ye sevgilerimizi saygılarımızı iletelim. Fadime Akbel hayırlı yayınlar, güzel haftalar olsun. Her birinize selamlar. Bizden de sizlere selamlar. Deva Partisi Tekirdağ İl Başkanı Ozan Varan yazmış. Büyükşehirimiz lokantacı oldu, kasap oldu, festivalci oldu, şarkıcı bile oldu fakat belediye <laughs> bir türlü olamadı demiş.
ya işte bu olay bu. Çok doğru. Ya her şey olduk ya, senin belediye kanununda yapacağın görevler, sana verilen sorumluluklar belli. Ya, ya şimdi ulusala geçtiğin zaman da bütün haber kanallarında bir cinayet haberi, sanki bir tane çocuk oldu memlekette, başka Allah rahmet eylesin, vicdanımız sızlıyor. Ya iki aydır biz Narin cinayetini izliyoruz ya. Ya bize sürekli onu izletiyorlar. Ya kardeşim ekonomi vurmuş, batmışız. Sen de burada bundan çok değil, iki yıl önce açık büfe kahvaltıyı tartışıyorduk. Bunu sana söyleyeceğim dedim, şimdi söylüyorum. Bu açık büfe kahvaltının sonu iyi değil dedim. Ne oldu? Şimdi üç tane zeytine mahkum kaldık mı?
Evet.
Hala kötüye gidiyoruz. Yerelde belediyelerimiz bayram, konser, ulusala çıktığın zaman da yok cinayet, yok Apo'yu alalım mı getirelim mi? Ya memleket batmış, ekonomi batmış. Rakamlara bakıyorsun. Ya on iki bin lira emekli maaşı, on yedi bin lira. Bunu kimse konuşmuyor. Ama gelelim hala dur bakalım bir Atatürk'ü bir nöbet tutalım. Dur bakalım bir çelenk de koyalım.
O, o konulara girme. O olması gereken. Güner Özgür selam, iyi yayınlar, sağlıklı, mutlu, neşeli haftalar dilemiş. Kadir Karakaş on beş Temmuz'u unuttun Ercan Bey. Bu eleştiriyi yaptın mı yine on beş Temmuz'da da demiş.
Ya şimdi Memlekette zaten bir on beş Temmuz eksikti bayram, onu da bayram yaptı. Ben genel manada ben hepsine karşıyım.
Evet.
Hani ben çarşı her şey.
Ya Ercan her şeye karşı aslında.
Her, ya ama Gülgün Hanım, kalkınma, ekonomi, çalışma olmaz. Bu şekilde gidemeyiz.
Sana bir şey soracağım şimdi Ercan Bey.
Bak, buyurun.
Koray Bulbas'ın özgürlüğü var, her konu konuşulur demiş. Teşekkürler. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Candan Yücel bir türkü söyledi on Kasım'da.
Tabii bir o eksikti.
Ay, nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel, güzel sesi var ama. Güzel sesi. <laughs> Ya şimdi Ozan Başkan onu özlemiş, onu da eklesin.
Olabilir mi böyle bir şey? Ben hayatımda ilk defa gördüm. Hani Ozan Başkanım şarkı demiş ama bir türkü söyledi on Kasım'la ilgili ama bilmiyorum söylemeli miydi?
Yani şarkıcı olmadı. Ya, yani toplumlar hak ettiği şekilde yönetilir. Biz bunu hak ediyoruz demek ki. Biz bundan hoşlanıyoruz. Bizim belediye başkanımızın yol yapması önemli değil. Şarkı söylüyorsa aa çok güzel. Yani yapacak bir şey yok. Yani bakıyorsun işte sanatçılar, şarkıcılar, türkücüler zaten geliyor, siyasetçi oluyor. Memleketi hepimiz yönetiyor. Yani
Ben daha önce hiç bir Büyükşehir Belediye Başkanı ya da bir böyle bir türkü hani on Kasım'da görmediğim için sana soruyorum.
ya dediğim gibi baktığın zaman dünya kadar like alıyor. üç bin beğenmiş. Demek ki biz bundan hoşlanıyoruz.
Evet.
Siyaset insan kazanma sanatı. Sonuca bakıyor. Sayın Candan Yücel doksan altı bin fark attı. Ve buna bir şey diyemezsin ki.
Evet. Devam edelim Ercan Bey.
Ama ama nereye gidiyoruz? Endişemiz bu. Ya bak yani şimdi ulusala da girmek istemiyorum çok fazla ama e, bir taraftan faizleri düşüreceğiz diyor. Ünlü bir ekonomist var biliyorsun, devleti yönetiyor. Baş ekonomist. Ben ekonomistim diyor. Olay nereden kopuyor? Bir taraftan diyor ki faizleri düşüreceğiz, bir taraftan enflasyonu düşüreceğiz. Faizleri yükselttik, enflasyon gene düşmedi. Neden? Ya üretim yok, memlekette üretmiyoruz, tatildeyiz. Habire ta izindeyiz. Hani Atatürk'ün izindeyiz, hep tatildeyiz, bayramdayız, eğlencedeyiz. Hep konserdeyiz. Konser, konser, konser.
Evet.
Ya abicim ne zaman yol yapacaksınız?
Bu anlattıkların sorumlusu kim demiş ee, Osman Başkan.
Ya bu anlattığım sorumlusu gene biz. O yöneticileri biz oraya seçtik. Adam seçime giriyor, gene sandığı alıyor. Peki memleketin borcu ne kadar? sekiz yüz milyar dolar. Milyar dolar. Kim ödeyecek bunları? E bana ben, ya çocuk ödeyecek. Ne yapayım? <laughs> Çocuk düşünsün. Ben, ben, ben ödemeyeceğim.
Evet.
Ben elli yaşını geçtim.
Doğru. Onur Şeker Başkanım yazmış. Zamanında Ahmet Sarıkurt da heykelde, heykel demiyoruz tabii başkanım, anıt diyoruz. Atatürk anıtı. Şarkı söylemişti, hafızamızı yoklayalım. O bir grubun içinde böyle bir saz çalarlarken azıcık mırıldanmıştı ama bu özel bir çekim. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı sandalyeye oturuyor. Özel bir çekim yapıyor. Onun için merak ettim yani.
Şimdi bir insan, bir insan çalışmıyorsa bu çalışmaktan kastımız asli görevleri.
Herkes memnunsa
Biz burada her pazartesi, şey, pazartesi ve perşembe saat on birde bu yayını yapmıyorsa kardeşim hiçbir şey konuşma. İnsanların bir sorumluluğu var. Herkesin hayatta bir rolü var. Ya sen belediye başkanının, belediyenin asli görevleri belli. Az önce ya bunları çok daha uzatmaya gerek yok. Sadece bir durum tespiti.